Merhabalar arkadaşlar, hepinize patili günler dilerim. Bugün size biraz taurin pastan bahsedeceğim. Taurin ne demek? Kedilerimizde kullanmalı mıyız? Faydaları nedir, ne değildir? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum size arkadaşlar. Gimcat markasına ait past ekstralardan sipariş ettim. Bugün elime ulaştı. Bunları yavru kedilerimde kullanacağım. Anne kedilerimde kullanacağım. Hazır gelmişken sizi de bilgilendirme amaçlı bir video çekmek istedim arkadaşlar. Şimdi öncelikle taurinin ne demek olduğundan bahsedeyim dilim döndüğünce. Taurin bir çeşit amino asit, yani bir çeşit vitamin. Kedilerde bulunması gereken ve kedilerin bünyelerinde üretemedikleri, dışarıdan almaları gereken bir çeşit amino asit arkadaşlar ve et ürünlerinde çokça bulunuyor taurin zaten ve kullandığınız mamaların içerisinde de kaliteli mamalarda taurin mutlaka var, içeriğinde var. Taurinin faydalarına gelecek olursak sindirim sisteminde çok büyük faydası var arkadaşlar. İnce bağırsakta yağların sindirimi için safra tuzlarının oluşumu açısından gerekli. Yani hani kedinizin yediklerini iyi sindirebilmesi açısından taurin önemli. Özellikle arkadaşlar bu anlamda sindirim sorunları yaşayan kedilerde, İran Persiyan ırklarında taurin takviyesi yapmanızı ben tavsiye ediyorum. Onun dışında arkadaşlar göz ve kalp sağlığına da çok büyük faydaları var taurinin. Şöyle üzerinde de yazdığı gibi zaten görüyorsunuz, göz ve kalp anlamında da hani çok büyük faydaları var arkadaşlar. Gözün alt kısmını örten ve resmin oluşturduğu gözün retinasının bütünlüğünü korumak için gerekli olan, retinanın oluşumunda gerekli olan bir madde arkadaşlar. Onun dışında kalp kaslarını da ciddi anlamda geliştiren, kalp fonksiyonlarını düzenleyen bir madde. Özellikle arkadaşlar ben hamile kedilerime taurini çok kullanıyorum. Kedilerim hamile kalmadan önce de takviyeler yapıyorum onlara. Çünkü gerçekten anne karnında yavrunun gelişimini çok özellikle çok iyi etkileyen bir madde olduğunu veteriner hekimim bana söylemişti. Mutlaka hani sağlıklı doğum istiyorsan taurin takviyesi yapabilirsin demişti. Ama tabii ki her vitaminde olduğu gibi aşırıya kaçmamak kaydıyla arkadaşlar. Kedilerinize hamilelikten önce, hamileyken ve doğumdan sonra takviye yapabilirsiniz. Yavru kedilerinizde de mutlaka takviye yapabilirsiniz arkadaşlar taurini. Gelişim dönemindeki yavru kedilerde kalp kaslarının gelişimi için, göz kaslarının gelişimi için ve sindirim için gerçekten çok faydalı bir maddedir taurin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar taurinin eksikliğinde bir takım sorunlar ortaya çıkıyor. Yani uzun vadeli eksikliğinde. Bu ürünü kullanmak zorunda mısınız? Tabii ki değilsiniz. Yanlış anlaşılma olmasın ama kullanırsanız iyi olur. Aşırıya kaçmadan tabii ki. Mesela taurin eksikliği yaşayan bir kedide Ne gibi sıkıntılar olabilir arkadaşlar? Uzun vadede düşünecek olursak, yani en az 1,5-2 yıl gibi bir sürede eksiklik olduğu takdirde özellikle dişi kedilerde doğurganlığı azaltıyor arkadaşlar. Düşüklere sebep oluyor hamile kedilerde, yavruların zayıf gelişimine sebep oluyor eksikliği ve yavruların yeterince gelişememesi, yani hani kalp sağlığının yeterince gelişememesi, göz sağlığının yeterince gelişememesine sebep oluyor arkadaşlar. Ve aynı zamanda taurinin hücresel düzeyde koruyucu bir etkisi olduğu da biliniyor. Bu da ayrıca kan pıhtılaşma mekanizmaları, bağışıklıkla alakalı olan durumlar ve akciğer dokusunun korunmasında da ciddi anlamda rol oynuyor. Yani taurin gerçekten çok önemli bir madde ve kedilerimize hani faydası yok yok denilebilecek bir madde arkadaşlar. O yüzden kullanabilirsiniz. Dediğim gibi hani bana çok fazla soru geliyor. Sizin kedileriniz nasıl bu kadar çok sayıda yavrulayabiliyor? Nasıl bu kadar sağlıklı büyütebiliyorsunuz diye. Benim sırlarımdan birisi de taurin takviyesi yapmam arkadaşlar. Şimdi kullanmış olduğunuz mamaların içeriğinde taurin var. Kaliteli mamaların çoğunun içeriğinde zaten etle birlikte taurin var arkadaşlar. Ama ekstradan takviye yapmalı mıyım diye soracak olursanız haftada bir kez şöyle bir macun alırsanız, Gimcat çok güzel üretmiş bunu, taurin pasta ekstra. Şöyle bir macun alırsanız arkadaşlar haftada bir kez kedinize 5-6 santim kadar büyüklüğünde takviye yapabilirsiniz. Ama taurin eksikliği varsa veteriner hekiminiz taurin eksikliği olduğunu kesin onayladıysa her günde bu üründen kullanabilirsiniz veya veteriner hekiminizin tavsiye ettiği başka şeylerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Et içeriğinde var bildiğim kadarıyla, ciğerde, tavuk ciğeri, işte kalp, tavuk kalbi, bu tarz hani ürünlerin içeriğinde var arkadaşlar taurin. İsterseniz zaman zaman ayda bir olur, 2 ayda bir olur. Bunları haşlayıp da kedinize de verebilirsiniz taurin ihtiyacı için. Ama ben bu tarz hani pasları daha uygun buluyorum. Çok da severek de yiyorlar açıkçası. Benim kedilerim gerçekten bayılıyor bu ürüne. Özellikle dişi kedilerim. O yüzden ben veriyorum arkadaşlar. Şimdi yavrularım büyüdüğü zaman bir aylık olduktan sonra 2 aya gelene kadar da hani onlara ben bu üründen takviye yapacağım arkadaşlar. Özellikle kalp sağlığı, sindirim sağlığı, göz sağlığı, bunlar için gerçekten çok önemli bir ürün olduğundan dolayı hani ben yavrularıma da takviye yapıyorum. Bilginiz olsun. Çok güzel bir ürün arkadaşlar. Tavsiye ederim ama şunu da kesinlikle söylemekte fayda var. Her vitaminde olduğu gibi, her takviyede olduğu gibi takviyelerin aşırısı kesinlikle kedilerinize zarar verir. Yani kedime iyilik yapacağım derken kötülük yapmayın. Kesinlikle her şeyin fazlası zarar. Onların da sonuçta bir doğal sistemleri var. Onu da çok fazla bozmamak gerekiyor. Çok yoğun bir şekilde taurini takviye yapmanıza gerek yok. Dediğim gibi kaliteli bir mama kullanıyorsanız zaten içeriğinde zaten taurin var. Ama haftada bir gelişim çağındaki kedileriniz için, hamile kedileriniz için, hamile kalmadan önce, çiftleşmeden önceki dişi kedileriniz için Bunu kullanabilirsiniz. Bu şekilde hani size tavsiye verebilirim arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram sayfamız Kedikerekedii, sonunda 2 i var. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.